Osman Müftüoğlu'yla Yaşasın Hayat devam ediyor efendim. Sorularımız var tabii. Birçok soru var ama bunu tüm sezona yayıp konuşacağız.
Memnuniyetle.
Ee, bugün yaşlanmayla başladık, sağlıklı beslenmeyle devam ettik ama sizin muhteşem bir dörtlünüz var. Onlar uyku, huzurlu ve sessiz bir yaşam, e, fiziksel aktivite ve beslenme. Bunlardan da bir e, birçok soru geliyor aslında. E, bir harmanlayarak aslında hepsinden sorular sormak isterim.
Tabii buyurun.
Aralıklı oruçla başlamak isterim. İlk olarak beslenme. Aralıklı orucu tavsiye eden e, doktorlarımız vardı. Birçok tartışmalar vardı ama şu anda aralıklı orucun zararlı olduğu yönünde de bilgiler var. Hangisi doğru? Sizden duyalım.
Aralıklı orucun zararlı olduğu yönünde hiçbir bilgi yok. Bu çok net. Yani aralıklı oruç kadar sağlıklı olduğu, aralıklı orucun bilinen en doğru beslenme metotlarından ellisinden sonra olmak kaydıyla olduğu konusunda bizim en ufak bir şüphemiz yok. Sadece çıkan bir yayına bakarak aralıklı oruç tutanlarda kalp hastalıkları daha sık görülüyor.
Evet.
Niye daha sık görülüyor kardeşim? Aralıklı oruç tutanların kalbi niye daha çok yaşansın? Aralıklı oruç tutmak demek hücrelerin otofajiye daha çok yüklenmesi demek daha iyi. Mitofajiye daha çok yüklenmesi demek daha iyi. Yani atıklarının temizlenmesi demek daha iyi. Aralıklı oruç tutan birisinin kilosu daha iyi olur. Tansiyonu daha iyi olur. Kan şekeri daha iyi olur. Kolesterol rakamları daha iyi olur. Niçin aralıklı oruç olan birisinin kalp riski artsın? Bunu bir bu tip araştırmaları cımbızla çekmek, yani dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz defa faydalı olduğu bilinen bir şeyi bir defa bir yirmi otuz iki yüz kişilik testle veya araştırmayla kötülemek, e, tabii medyanın da, sosyal medyanın da önemli ilgi alanı.
Hı hı.
Hep klasik örneğini sizin, insanın köpeği ısırması daha büyük bir haber. Her gün milyonlarca insanı, milyonlarca köpek ısırır ama yılda bir kez, iki kez bir insan bir köpeği ısırır. Dolayısıyla bir anlam ifade etmez. Aralıklı oruç sağlıklıdır, hiçbir şüphe yoktur. Ama aralıklı oruca ne sıklıkta, hangi tipini, hangi yaşta, ne süreli yapacağını sizin takdirinize bağlı.
Nelere dikkat etmeliyiz peki?
Ben yaklaşık olarak on yıldır aralıklı oruç yapan birisiyim. Ve aralıklı oruç yaptıktan sonra sağlığımın iki katına çıktığımdan hiçbir kuşkum yok. İki, haftanın iki günü de, bugün öyle bir gün benim için, tek öğün yerim. Haftanın iki günü. Her gün ortalama yedi bin beş yüz on bin adım attığım gibi bu adıma rağmen iki öğün beslenirim. Ancak benim haftanın beş günü yaptığım aralıklı oruç, iki öğün beslenme aslında olması gerektiği gibi on ikide bir ve on birde bir kahvaltı yapıp akşam yediden önce akşam yemeğini yiyip on altı on sekiz saat aç kalmak şeklinde olmuyor. Çünkü ben çok yoğun çalışan biri olduğum için sabah kahvaltısında protein ağırlıklı bir gıda alıyorum.
Hı hı.
Saat yedi yedi buçuk civarında. Akşamleyin egzersiz yaptıktan sonra da veya egzersizden biraz önce, onu zamana göre ayarlıyorum. Yine bir akşam öğünü alıp ortalama olarak on dört saat açlıkla idare etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Burada mesele şu. Aralıklı oruç sağlıklıdır. Kimin ne zaman hangi tip aralıklı orucu ne süreyle yapacağı Kişinin genetiğine, cinsiyetine, işine ve sağlık mirasına, biyolojisine bağlı.
Evet. Kas kitlemiz mi önemli, yağ kitlemiz mi önemli?
Kas kitlemiz önemli. Yani yağı azaltmanız yetmez, kası arttıracaksınız.
Hı hı.
Ne kadar kasınız varsa o kadar ayakta kalırsınız.
Hı hı.
Ayakta ne kadar çok kalırsanız o kadar çok hayatta kalırsınız. Bizim klasik mottomuz var. Ayakta kal, hayatta kal. Ayakta kalmanın bir numaralı belirleyicisi sağlam, sağlıklı ve yeteri kadar, hatta yeterinden de fazla zorlayacağınız kas kitlesi. Bütün araştırmalar ne kadar çok kasın varsa kardeşim o kadar çok mitokondrin var, o kadar çok enerji üretiyorsun. Dolayısıyla yaşlılık yorgunluğu, yaşlılık uykusuzluğu, yaşlılık kilosu, yaşlılık obezitesinin hiçbirisi senin kapına uğramaz diyor.
Vitaminler de çok önemli hocam. Bu programda buna değinmeden de geçemeyeceğim.
Kesin, kesinlikle, tabii ki.
Yaşlanmayla başladık. Vitaminlerde yaşlanmayı geciktiren bir vitamin var mı?
Özel bir vitamin yok. Ama bir numaralı yaşlılık düşmanı vitamin veya yaşlılık freni vitamin hangisidir hocam derseniz ben oraya hemen D vitamini koyarım. C'yi değil, D'yi. İkiye neyi koyalım hocam derseniz C'yi koyarım. Üçe B on ikiyi koyarım. Dörde folik asiti yani B dokuzu koyarım. Ama diğer vitaminlerin hepsi E vitamini de önemli, K bir, K iki de önemli. Ne bileyim işte bütün vitaminlerin hepsini sayabilirsiniz burada.
Hı hı.
Ama A vitamini önemli vesaire. Ama önemli olan bir numarada D vitamini. Çünkü bütün hücrelerimizin duvarında D vitamini reseptörü var. Bu şu anlama geliyor. Hiçbir hücremiz D vitamini yeterli değilse adam gibi çalışmıyor. Eğer iyi genleri çalıştırmak, kötü genleri susturmak istiyorsanız egzersize verdiğiniz önem kadar kanınızdaki D vitamini, vücudunuzdaki D vitamini rezervine önem verin. ellinin altına düşürmeyin, yüzün üstüne çıkarmayın.
Evet, tam da bu noktada fiziksel aktiviteye de hemen girelim.
Tabii.
Ee, fiziksel aktivite her zaman söylüyorsunuz. Olmazsa olmazımız ama e, hangisi daha etkili vücudumuz için?
Hepsi etkili. Ben de bu konuda bir şahsi hatam olduğunu son bir yıldır, özellikle altı aydır çıkan yayınları görünce hayretle izliyorum. Yeteri kadar ben yürüme tutkunuyum.
Evet, izliyoruz her seferinde sizi.
Bunu biliyor, herkes biliyor, evet. Ama yürümenin yetmediğini, yürümeyi mutlaka kas güçlendirici ciddi çabaların desteklemesi gerektiğini gösteren çok sayıda çalışma var. Hatta benim daha önce tekrarladığım squat yapmak, yani çömelme egzersizi yapmak, ağırlık yapmak falan yetmiyor. Bayağı kalça kaslarınızı, baldır kaslarınızı, yani vücudunuzun merkezini oluşturan alt üst kısmı, alt üst kısmı birleşme bölgesinin kaslarınızı, omuz ve sırt kaslarınızı güçlendirmeniz lazım. Onun için bir başka programda e, mutlaka bir not alsın yönetmenimiz. Biz rocking gibi, rocking gibi sırt çantasıyla yapılan ağırlık taşıma egzersizleri muazzam bir uzun ömür garantisi olarak bütün araştırmalarda artık altı çiziliyor.
Yani mutlaka ağırlık, hiçbir şey yapamadık. Kendi vücut ağırlığımıza şınav çekeceğiz, mekik çekeceğiz, çökme veya e, çömelme egzersizi yapacağız.
Ve uyku. Uykuya da değinmeden geçmek istemiyoruz ki uykunun ne kadar önemli olduğunu söylüyorsunuz.
Tabii ki.
Uyku beynin ütüsüdür dersiniz her zaman.
Doğru.
Ee, bizi iyileştiriyor mu uyku?
Her konuda. Çok daha fazla detaya gideceğiz. Orada da ayrı bir bilim alanı çıktı.
Evet.
Yani resmen bir e, ilaç olduğu uykunun, bir bağışıklık ilacı, bir diyabet ilacı, bir tansiyon ilacı olduğu, bir aslında iyi yaşlanma ilacı olduğunu gösteren çok sayıda delil var. Burada önemli olan şey şu. Ben sekiz saat uyuyorum. Ne zaman uyuyorsun kardeşim? Ne derinlikte uyuyorsun kardeşim? Ne zaman kalkıp ne zaman yatıyorsun? Uyku kaliten ne durumda? Yani yemek gibi aynı. Ben ekmek yedim karnım doydu deyince iyi beslenmiş oluyor musunuz? Hayır. Ben sekiz saat uyuyorum dediğin zaman bana yetmiyor bu. Ben diyorum ki uyku apnem var mı? Horlamam var mı? Yani uykunun kalitesini düşüren süreçler. Gecede on kere kalkıp prostatım var, sistitim var, uyanıyor musun? Bu size iyi bir uyku olmadığı anlamına geliyor.
Evet, son olarak da aslında maneviyatla ilgili onun da ne kadar önemli olduğunu hep söylersiniz. Birkaç kelime alsam.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi bütün mesele beyni bedenin önüne koyabilmek. Bunda da çok geç kaldığımızı artık fark ettik. Yani biz modern tıp beyni çok, daha doğrusu ruhu çok ıskaladı. Ruhunuz iyiyse, aklınız iyiyse, zihniniz sağlamsa beden zaten onu izliyor. O nedenle olabildiği kadar bedeni sakin, ruhu sakin ve ilişki içinde tutmak, ruhu dingin tutmak, şükür içinde tutmak, aidiyet içinde tutmak, bir minnet duygusu içinde tutmak ve olanla yetinmek konusunda tabii ki daha büyümeye çalışacaksınız ama ruhu sakinleştirmek çok önemli bir iyi hayat ayrıntısı. Onu da zamanla konuşacağız. Çok önemli, onun da e, altyapılarını gösteren çok değerli araştırmalar son iki yılda yayımlandı.
Evet. İlk se-, ilk bölümde birçok şey konuşmayı hedeflemiştik. Yine konuştuk. Birçok şeyin cevabını aldık. Bu sezon daha da bunları tüm detaylarıyla konuşmaya devam edeceğiz.
İnşallah. Evet. Rakamlarla konuşacağız inşallah.
Rakamlarla konuşacağız.
Evet.
Sizden öneriler alacağız. Tabii izleyicilerimizin de soruları olacak. Şimdi hemen o duyuruyu da yapmak isterim. Sizlerden gelen sorular da olacaktır. O sorular için Osman Müftüoğlu'na sorun at n t v nokta com nokta t r adresinize merak ettiğiniz her şeyi yazabilirsiniz ve her hafta beş izleyicimizi seçerek Osman hocamıza soracağız ve cevaplarını sizlerle yine bu ekranda, bu programda paylaşmayı sürdüreceğiz. Hocam bu haftanın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Efendim Osman Müftüoğlu ile Yaşasın Hayatı bu haftada noktalayalım. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.